CHP Genel Merkezi, İyi Parti Genel Merkezi Gökkurt'u bilir. CHP Genel Merkezi, İyi Parti Genel Merkezi milyonlarca ATATÜRKÇÜ evlatlarımızı bilir. Şimdi şeriatı döndürmek isteyenler var ülkemize. PKK'ya Türk milletimi teslim etmek isteyenler var. Ama hiç kimse şunu anlamıyor. Türk milletim teröre boyun eğmez. Türk milletim şeriata boyun eğmez. Türk milletim her zaman Türklüğün, Atatürk'ün, laik cumhuriyet rejimimizin ordusudur. Bakın, resmi askeri orduyu demiyorum. Türk milletim bütünüyle bir ordudur ve Türk milletim hiç kimseye ve hiçbir şeye boyun eğmez. Herkes bunu anlayacak. Burası Atatürk'ün ülkesidir.